Dur oğlum, dur, dur, dur. Arkadaşlar hepiniz merak ediyordunuz. En sert köpeğim. En sağlam köpeğim. İşte bu. İşte bu hayvan. Dur, dur.
Bizimkilerin, diğer halattakilerin hiçbirinin sesi çıkmıyor. Çıkartamıyorlar bile bu köpeğin yanında.
<laughs> İşte. Onu bilen bilir, bir biz biliriz. Dur.
Beni kapmasın bu.
Yok yok. En sağlam köpeğim. En güçlü köpeğim. Bakın hiçbirinin sesi bile çıkmıyor. En sert köpeğim. Şimdi hepsinin yanına teker teker yaklaştıracağım. Bakacaksınız bunun ne kadar sağlam olduğunu. Değil mi babuş?
Hav bile diyemeyecekler.
<laughs> Gel. Gel gidelim. Ama tasma da yakışmış abi. <laughs> Gel. Gel. Gel kızım gel. Dur dur. Gel. Gel. Bak bak. Dur. Heh. Zilliyle iyi anlaşıyoruz. Dur. Gel. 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 Gel kızım gel. Gel. Gel.
Zilliyi tanır.
Gel gel. Zilli sen. Kankin lan kankin. Kankin gel. Heh, anladın mı? Gel.
Cihadı da yavrusunu tanıdı.
Şunu sen bir tutar mı?
Zor olur ama. Dur. Dur. Tutamıyorum seni. Dur yavaş. Zapt edilmiyor bu.
Gel. Ne yapacaktık bakayım? Ya şunu şöyle çeksek bile iyi, güzel olur değil mi?
Aynen. Hepsinin yanına böyle bir gezdirelim. Ondan sonra şurada karşıdan şey yaparız. Bak anam burada, anan.
Gel.
Senin kızın gülüm. Senin kızın.
Uzun zamandır annesiyle ilk defa. Şşş, bak bak bak. Akıllı ol diye ayağını atıyor. <laughs> Boşuna aslan demiyoruz biz buna. Biraz arkana saklanıyor ama olsun yine de <laughs> aslandır yani.
Gel lan gel. Gel gel lan. Babuşa. Babuşa gel. Lan bu annen annen. Annen kızım annen. Annen annen. Dede. Bu kızın. Sen tanıdın değil mi? Tanıdın değil mi kızını? Tanıdın değil mi kızını? Ya. Aferin. Aferin kızım. Horluyor mu? <laughs> Tedirgin. Dışarı çıktı ya. Gel. Gel gidelim. Gel. Güneşi arkana al.
Hadi şu arabaya da bir artistlik yap hadi.
Gel gel. Gel bak. Gel. Kim bu?
Korkma. O senden korksun ya.
Korkmuyor ki zaten.
<laughs>
Gel. Dur dur dur. Bir ipe alışsa.
Arkama mı saklanıyor? <laughs>
Dur. Dur.
İyi yaşa.
Ha. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Babayla tanış gel. Gel.
Bu da diğer deden hadi.
Gel bakalım. Zinciri gıcık kapıyor. Gel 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 gel. Nerede? He? Biraz. Ne oldu yavrum? Kalbi küp küp atıyor. <laughs> Ya bu psikopat dedi. Ya deli dedi. Ya? Deli dedi bu. Hı? Oy benim dursunum. Benim dursunum benim. Hı? Adam oldun lan sen? Hı? Adam mı oldun? Hı?
Arkadaşlar, bunu da ergenliğe yavaş yavaş davet ettik. Cadalozumuzu. Cadaloz, cadaloz. Gel, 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 gel. Kendim çektim valla. <laughs> Gitme onun yanına, gitme onun yanına. Melike. Melike. Gel. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi cadalozu çıkarttım. Tüm köpeklere meydan okudu. Hiçbirinde kıkı çıkmadı arkadaşlar. Neymiş? En güçlü köpeğimiz buymuş. <laughs>
Korkusuz, cesur, güçlü.
En yaramaz, En sıpa,
Evet. En obur.
Yani enler deyince cadaloz gelir arkadaşlar. Burada da güzel bir karakter gösterdi değil mi babuş? Hı? Seni yerim yerim.
He?
Patilere bak patilere.
<laughs> Arkadaşlar bizden bu kadar. Bu videoyu Cadaloz'a ayırmıştık. Cadalozumuzu umarım beğenmişsinizdir hal ve hareketlerini. Gördüğünüz gibi tasmasını bile taktık. Gezdirme tasması. Ya. Kem gözlerden uzak.
Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, yorumda bulunmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.
Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. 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 Beat till it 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 beat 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 till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the Beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt. Everybody in the club go to work. I'ma rock to the beat till it hurt.